Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet.com sitemize gelen bir soru şöyle. Koronavirüsünden ölenler şehit mi? Evet, salgın hastalıklardan vefat eden müminler manevi şehit sayılırlar. Konuyla ilgili sahih bir hadis meali şöyledir. Taun hastalığı, ki bu veba hastalığı demektir. Allah Teala'nın dilediği kimseleri kendisiyle cezalandırdığı bir çeşit azap. Allah onu müminler için rahmet kıldı. Bu sebeple vebaya yakalanmış bir kul başına gelene sabrederek ve mükafatını Allah'tan bekleyerek bulunduğu yerde ikamete devam eder ve başına ancak Allah ne takdir etmişse onun geleceğini bilirse kendisine şehit sevabı verilir. Elhamdülillah. Taun, veba gibi hastalıklar burada aslında bir örnek olarak zikredilmiş. Bu açıdan bu hadisi her türlü salgın ve öldürücü hastalıklar için geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki kitle halinde ölümlere sebep olan bulaşıcı bir hastalığın tamamı bu tanıma girebilir. O halde koronavirüs salgını da aynı şekilde değerlendirilmeli. Bu tür salgın hastalıkların herhangi bir yörede alışılagelmişin dışında ortaya çıkması ve büyük ölçüde ölüme vesile olması onun azap olarak nitelendirilmesine vesile olmuş. Hadiste Müslümanların ölüme neden olan salgın hastalıklara yakalanmayacakları diye bir ifade yok. Çünkü bu onlar için de mümkündür ama onlar için rahmet vesilesi olduğuna dikkat çekilmiş. Bu rahmetin de şartlarına uyanlar için şehit sevabı şeklinde tecelli edeceğine işaret edilmekte. Peki şartlar ne? Şartları şu şekilde sıralamak mümkün. Salgına yakalanmış kişi sabredip ecrini, mükafatını Allah'tan bekleyecek, bulunduğu yerden çıkmayacak, başına sadece Allah'ın takdir ettiği şeyin geleceğini bilecek ve onu kabullenecek. Hastalığa sabredip ecrini Allah'tan beklemek demek, tedavisi için çare aramamak değildir. Hem kendisinin hem de tıp ilminin imkanlarına göre çare arayacak. Ancak geçmişte bazı salgınlar karşısında tıbbın imkanları nasıl yetersiz kaldıysa, şimdi de kişinin ya da hastalığın çıktığı yöre halkının imkanları yeterli olmayabilir. Veya bütün maddi manevi tedbirler alınmasına rağmen yine de hastalık iyileşmeyebilir. Böylesi bir durumda yapılacak iş, bütün maddi ve manevi tedbirler aldıktan sonra isyan etmeden mükafatını Allah'tan beklemek, kendini Cenab-ı Hakk'a teslim etmektir. Esasen bu her zaman ve her şartta her Müslümandan istenen ve beklenen bir tavır değil mi? Elbette. Öyleyse bu durumda yapılacak şey aynen geçerlidir.
Hastalanan kişinin bulunduğu yerden çıkmaması, hastalığı başka yörelere taşımaması bakımından çok önemli. İlgili hadis, karantina uygulamasını bizzat müminlerin yürütmesini istemiş olmakta. Kamuyu ilgilendiren bir konuda böylesine ciddi tedbir almış olmak İslam'ın özelliğidir. Hem de 15 asır öncesinden alınmış bir tedbir elhamdülillah. Konuyla ilgili diğer hadislerde de işaret edildiği gibi salgın hastalığın görüldüğü bölgeye giriş ve çıkış yasaklanmıştır. Bu tam bir karantinadır. Hastalığın bulunduğu yerde kalmaktan dolayı mutlaka hastalığa yakalanacağını sanmak gibi o bölgeye girse bile hastalanmayacağını iddia etmek de neticede Allah'ın takdirine inanmamak sayılır. İşte bu inanç ve uygulama içinde bulunan ve salgın hastalık sebebiyle vefat eden mümin şehit muamelesi görecektir. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka sahih hadislerinde taundan ölen şehittir, taun her Müslüman için şehitliktir buyurmakla salgın hastalıklardan vefat eden Müslümanların şehit olacağını haber vermiştir. Buradaki incelik şu: şehit Müslümanları tehlikeden korumak maksadıyla düşmanla çarpışırken can veren kişi olduğuna göre, mücadeleden can veren kişi, böylesine bulaşıcı ve amansız bir hastalığa sabredip öteki Müslümanlara bulaşmaması için gayret gösteren, yani Müslümanları bu hastalıktan korumak için savaşan kişi de elbette aynı şekilde mücahittir, şehittir. Zira ikisi de Müslümanları korurken ölmüş, vefat etmiş olmaktadır. Hz. Ayşe'nin taundan kaçmak, savaştan kaçmak gibidir sözü de bu noktadaki benzerliğin bir başka belgesidir. Özetle, salgın hastalıklara karşı her türlü tedbir almalıyız. Buna rağmen bir Müslüman bu hastalığa yakalanırsa sabretmeli, mükafatını yalnız ve yalnız Allah'tan beklemeli. Eğer bundan vefat edecek olursa şehit olacağını asla unutmamalı.